SELAMLAR SEVGİLİ MİLLET, BEN MUSTAFA GENÇLER. Çok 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 çok. Selamlar sevgili millet, ben Mustafa Gençler. Sizlerle birlikte bugün böyle gençler bugün ee, hangisini seçersin yapıyoruz yani. Hangisini seçersin'den kastım gençler. Şey, bize bir sorular soracaklar gençler. Yani bunu herhangi bir insan soracak yani bir site var. Siteye gireceğiz, herhangi zaten görürsünüz şu an. Aa, mesela Zeynep Ergüven. Mesela başka biri. Bu adamın adını okuyamıyorum. Sabuha Alaca falan filan falan filan. Böyle bir sürü şey var gençler. Sormuşlar bize. Biz de bunları cevaplayacağız. Tabii bunlar yani rastgele soruyorlar. Biz de ben bunu yapayım. Ee, bunu yapacağız bugün ve gençler videoya geçmeden önce beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şu an ee, bir altta üstte bir yerde Instagram çıktı. Ee, benim Instagram'ım Zazo, Ümit'in e, şeyi e, Ümit Korkmaz. İk, ikimizinkini de bıraktım zaten. Çok uzatmadan videoya geçeyim. Evet, şimdi Zeynep Ergüven demiş ki, bu arada hepsini e, şeyini okumayacağım. İsmini. Hangi mevsimin insanısın? Yaz ve kış, ilkbahar, sonbahar. Hepsini severim. Fark etmez, hepsini yaş yaşıyoruz zaten sonuçta. Ben yani fark etmez, hepsini yaşıyoruz sonuçta dedim. Yani yani yaşıyoruz yani. Şimdi Zeynep Ergüven demiş ki hangi YouTuber? Ecrin Suçoban. Kim lan o? Tanımıyorum. Orkun Işıtmak, Duygu Köseoğlu, Berk Coşkun. Abi hiçbiri hiçbirini izlemiyorum. Zaten Ecrin Çoban'ı tanımıyorum. Orkun Işıtmak hiç izlemiyorum. Hayatımda hiç izlemiyorum. Duygu Köseoğlu da izlemiyorum. Tek Berk Coşkun'u izliyorum ama benim en sevdiğim YouTuber ee, bir Pro bir Noob. Yani C S kanalı ama olsun, ben seviyorum bir Pro bir Noob. Ama buradan hiçbirini, o üçünden hatta hiçbirini izlemiyorum. Hayatımda belki de hiç Duygu Köseoğlu'yla Orkun Işıtmak izlemedim zaten. Ecrin Çoban'ı tanımıyorum, onu geçtim. Ben burada Berk Coşkun'u seçeceğim. Hangi şarkıcı? Ezel, Zeynep Bastık, Ben Feram, Feride Hilal Akın kim lan? Onu da tanımıyorum. Ee, benim ben en sevdiğim şarkıcı benim Ezel. Yani benim yani Ezel yani yani çok seviyorum ben Ezel'i. Yani hatta benim müzik şeyime falan girip bakarsınız, ne bileyim Google müziklerim full Ezel dolu. Yani ben Ezel'i çok severim. Burada ben Ezel'i işaretleyeceğim. Ondan sonra da ben Fero'yu seviyorum. Şimdi hangi karakteri daha çok seviyorsun? Connor, Han, Kusumo. Bu ne oğlum?
Hiçbirini tanımıyorum. Hank diyeceğim ben. Hiçbirini tanımıyorum. Şu yukarıdakilerden ama ben hiçbirini tanımadığım için salladım. Hangi hayvan? Tavşan, kedi, kedi abi. Ben kedileri çok severim. Zaten kedi almak istiyorum da bilmem. Soru işareti demiş. Reymen mi Berkcan Güven mi? Ya Berkcan, Berkcan Güven. YouTube'da Berkcan'dan başka Berk Berkcan Güven'den başka Berkcan var mı? Bilmiyorum. Ben ikisini de izlemiyorum. <laughs> Abi ben çoğu YouTuber'ı izlemiyorum. Yani benim izlediğim çok sayılı YouTuber var. Ee, iki tane Brawl Stars kanalı takip ediyorum. Ee, bir tane C S kanalı, bir Pro bir Noob. Bir tane de normal, yani her konuda şey çeken birini takip ediyorum. Yani ben dört beş tane falan takip ediyorum. Ben hiç böyle girip de Reymen yazıp da Berk, Berkcan Güven de yazıp da izlemiyorum. Yani ben çok az yani abone olduklarım var. O kadar yani ben başka izlemiyorum ama bana sorarsanız hiçbiri ya. Ben Berkcan'ı diyeceğim. Ne oldu? Sistemi çöktü lan. Evet gençler, şimdi devam ediyoruz. Az önce bir sıkıntı oldu. Site falan çöktü. Ben burada Berkcan dedim. Çoğunluk Reymen demiş. Ben Berkcan dedim yani ama ikisini de şey seyretmiyorum. Ne hangi renk demiş? Mavi mi kırmızı mı? Bence kırmızı ya. Ama benim en sevdiğim renk turkuaz. Yani mavinin tonu turkuaz ama ben kırmızı seçtim çünkü malım. Hangisi demiş? Ee, Orkun Işıtmak'la ne zaman geçirmek isterdim? Yani diyor ki Orkun Işıtmak'la mı zaman geçirmek isterdin? Enes Batur'la mı zaman geçirmek isterdin? Ya ben ikisiyle de zaman geçirmek istemem. Ee, ya, ben dediğim gibi Orkun Işıtmak izlemiyorum. Enes Batur'un da sadece eski videolarını izliyorum. Ne bileyim oyun çektiği zamanlar. O kadar. Yani Enes Batur'u zaten her gün izlemiyorum. Arada sırada eski videoları denk geldikçe izliyorum. Burada Enes Batur'la diyeceğim ben ya. Ben zaten Orkun Işıtmak'ı tanımıyorum ki abi. Tanıyorum da şey yani hiç videolarını görmediğim için nasıl biri olmadı olduğunu bilmediğim için onu seçmiyorum. Şimdi Pitbull tarafından kovalanmak mı isterdin? Katil palyaço tarafından kovalanmak mı isterdin? Demiş. Abi ben Pitbull ya. Pitbull'dan tarafından kovalanırsan ya bir yere girersin, yani ne bileyim bir bakkala girersin, bir binaya girersin, kaçarsın ondan. Ama katil palyaço zeki biri yani oraya girdi mi o yani orayı açabilir veya girebilir ama Pitbull açamaz yani onu yapamaz, bunu yapamaz. O yüzden ben Pitbull diyorum ya.
Bak. Evet. Elektrik ne oldu lan? Elektriksiz mi yaşamak isterdin? Susuz mu yaşamak isterdin abi? Bu çok zor. Oğlum susuz yaşarsak nasıl öleceğiz? Oğlum susuz yaşayamazsın ki. Abi ben elektriksiz diyeceğim. Yani yaşarsın oğlum, susuz yaşayamazsın ki. Yani iki gün üç gün sonra ölürsün yani. Şimdi diğerine geçtik. Hayatının geri kalanında hiç pizza yememek mi? Hayatının geri kalanında hiç dondurma ye- Abi ben burada dondurma diyeceğim. Niye? Çünkü abi ben pizza hiç yemiyorum. Yani yemem. Sevmem de. Ama abi ben dondurmayı çok severim ya. O yüzden ben dondurma dedim. Şimdi birkaç tane daha soru çözüp kapatacağım gençler. Evet gençler, şimdi devam ediyoruz. Evet, ee, şimdi hangisi demiş? Örümcek adam mı olmak isterdin? Hulk mu olmak isterdin? Ben Hulk olmak isterdim. Ben yani ikisini de severim ama ben Hulk'ı daha çok severim ama en sevdiğim süper kahraman benim Hulk değil abi. Ama olsun yani benim en sevdiğim üç süper kahraman var. Kim? Manhan Hunter. Ne oluyor lan? Manhan Hunter var. Öyle miydi hatırlamıyorum. Scarlet Witch var. Scarlet Witch var. Bir de şey Deathstroke var. Benim en sevdiğim üç bu yani. Başkasında bir de Hulk var işte, o kadar. Su altında nefes, e, diğer ikine geçelim. Su altında nefes almak mı isterdin? Duvarların içini görebilmek mi isterdin? Ben duvarların içini görmek, duvarların içini görmek ne işine yarayacak? Abi ne işine yarayabilir ki duvarların içini görmek? Ee, düşünüyorum hiçbir işe yaramaz ki abi. Yani işte anca okulda kız tuvaletine bakarsın. O kadar yani, başka bir işe yaramaz ki. Ee, abi hiçbir işine yaramaz ki duvarların içini görmek. Ben su altında nefes almak isterdim diyorum. Çünkü duvarların arkası, mesela da duvar var. Bunun arkasını görünüyor, ne olacak? Yani. Şimdi bunu da çözüp ee, gidiyorum gençler. Yani kapatıyorum. Dünyadaki savaşlara engel mi olmak isterdin? Dünyadaki açlığa, açlığa bir son mu vermek isterdin? Ha. Ben bunu niye bu böyle okudum? Ben Dünyadaki açlığa diyeceğim ya. Dünyada o kadar abi savaş mı? Şimdi abi ne olacak? Ee, şimdi bak açlığa son verirsem açlık gidecek. Şu an zaten öyle bir savaş, yani savaş, ben savaş diyorum ya. Aynen ben savaş diyorum. Yani açlığa son verdin diyelim. Yani savaşlar yüzünden bir de açlık başlayacak. Ben şey savaş ya. Evet gençler, bu videomuzdan da bu kadar. Umarım beğenmişsiniz. Umarım eğlenmişsinizdir. Ee, kanalımıza, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.